Selam dostlar, Jet Haber hepiniz hoş geldiniz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yine yükseliş ile devam ediyor. Herkesin kafasında tek bir soru işareti. İleride altın yükselir mi, artar mı? Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Çünkü altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 450 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 450 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 712 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 728 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 2955 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 3000 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 2937 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 3013 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 1419 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 1457 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1733 dolardan işlem görmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.